Hocam, erkek kardeşimin burun sırtında ciddi bir kambur var. Kendisi burun sırtının biraz oyuk olmasını istiyor. Böyle burun yapmamız mümkün mü?
Mümkün. Ama acaba biz bu burnu yaparsak onun için gerçekten güzel bir burun olur mu? Onun yüzüyle uyumlu bir burun olur mu? Biz plastik cerrahlar olarak kadınlara burun yapmayı gerçekten çok seviyoruz. Sonuçları oldukça tahmin edilebilir, oldukça güzel oluyor. Burada amaç çok feminen, yüzle uyumlu bir burun elde etmek. Erkeklerde ise yüzle uyumlu bir burun yapmak gerçekten çetrefilli bir iş. Çünkü erkeklerin yüzündeki o maskülen ifadeyi kaybetmemek gerekiyor. O güçlü ifadeyi kaybetmemek gerekiyor. Bir erkek için illa fındık gibi küçük, hokka gibi kalkık bir burun her zaman doğru olmayabiliyor. Genellikle erkeklerde amaçladığımız şey sırtı düz, nizami, karşıdan bakıldığı zaman belli bir hat boyunca düz bir burun elde etmek. Çok üstü oyuk burunlar kişiyi feminize ediyorlar, görüntüsünü kadınsılaştırıyorlar. O yüzden erkeklerde bundan kaçınmak lazım. İlla bu konuda gerçekten çok ciddi bir istek varsa bunu defalarca konuşmak lazım. Belki bir takım simülasyon programlarında sonucun neye benzeyeceği farklı açılardan kişiye gösterilmeli. Buna rağmen, bu kadar uyarıya rağmen eğer bunda karar kılınıyorsa da çok abartmadan, çok minimal düzeyde belki yapılabilir.